Selamun aleyküm arkadaşlar. Ormandayız. 36 ve 20 kalibre tüfeklerimizle yapmış olduğumuz testin devamında 12 kalibre tüfeğimizle lastik testimize devam ediyoruz. 12 kalibre tüfeğimizle de diğerleriyle yaptığımız gibi 3 adet saçma, 3 adet 9'lu buckshot, 3 adet de tek kurşun atacağız. Bakalım lastiğimizin üzerine nasıl bir etki yapacak. Şimdi videomuza geçiyoruz. Atış hattında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi 12 kalibre tüfeğimizle lastiğimize atışlar yapacağız. Otomobil lastiği serisine devam ediyoruz. 36 ve 20 kalibre mühimmatların saçmaları delmemişti ama 9'lu buckshot her ikisinde de delmişti. 36'da tek kurşun deldi, arka taraftan çıkmadı ama 20 kalibrede önden girip arkadan çıkmıştı lastikte. Şimdi aynı işlemi 12 kalibre tüfeğimizle yapıyoruz ve saçmalarla başlıyoruz. 3 adet saçma atacağım ve başlayacağız. Evet arkadaşlar, 3 adet saçma attık. Gidip bakacağız ne oldu. Evet arkadaşlar, 12 kalibre saçma deliyor. Gördüğünüz gibi bakın lastik delinmiş. Hatta bakın saçma dağılımına gayet de güzel bir dağılım var. Yani demek ki 25 metrede 12 kalibre tüfekle, hatta taktikal yani mobil şoksuz tüfekle çok güzel bir dağılım elde ettik. Gördüğünüz gibi lastiğimiz delinmiş. Ha, 9'lu mühimmatla atalım mı? Atalım. İçine girip arkadan çıkıyor mu diye ona da bir bakalım. Arkadaşlar demiştik 12 kalibre deliyor diye. Burada bir ara veriyoruz. Atış hattında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, 12 kalibre mühimmatımız saçma lastiğimizi deldi. Şimdi 9'luyu atıyoruz. Biliyorsunuz bu testteki amacımız delmesinden ziyade lastik üzerine vermiş olduğu hasarla alakalı. Bakalım 9'lu mühimmat 12 kalibre tüfeğimizde lastiği delip geçecek mi arka tarafa? Evet arkadaşlar. 3 adet 9'luğumuzu da attık. Burada bir ara verip atış hattında görüşelim. Evet arkadaşlar. 9'lu mühimmatlar evet delmiş geçmiş. Burada da aynı şekilde. Hatta bir şey söyleyeyim mi? 9'lu mühimmatlar arkadan da çıkmış birkaç tanesi. Şöyle yapalım. Lastiği çevirelim. Bakın buradan çıkmış, buradan çıkmış, buradan çıkmış. 1, 2, 3 ve 4 tane çıkmış. Yani 12 kalibrenin 9'lu mühimmatı da 25 metrede lastiğe delip geçiyor. Yani şu şekilde önden girip arkadan çıkıyor diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi 3 adet tek kurşuna geldi sıra. Onları da attıktan sonra lastik testimizi bitiriyoruz. Başka bir konuya geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Saçma ve 9'lu mühimmat 12 kalibre lastikte, hani 12 kalibre tüfeğimizde saçma deldi. 9'lu da önden girip arkadan çıktı. Şimdi son mühimmatımız tek kurşun kaldı. Onu da atıp bu konuyu bitiriyoruz. Otomobil lastiğinin kurşunla mukavemetiyle alakalı, yani kurşuna karşı dayanıklılığıyla alakalı konuyu bitiriyoruz. Başka bir konuya geçeceğiz. Evet, tek kurşunlarımız burada. Bunu da atıp olayı bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, 3 adet attım. Gidip bakacağım. Evet arkadaşlar, tek kurşunlarımızda da attık. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. Tabi bunlar şu şekilde. Bu burayı parçalamış. Bu burayı parçalamış. Bu da burayı. Toplamda 3 ateş atış yaptık. Tek kurşunlar da arkadan delip geçti. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Buralarda zaten yerleri belli. Bakın lastiği yarmış. 12 kalibre bu işin en güçlüsü. Bu her zamanki gibi belli. Evet arkadaşlar. Lastik testimizin sonuna geldik. 36, 20 ve 12 kalibre olarak 3 farklı tüfeğimizi denedik. 3 de taktikal şarjörlü tüfek. Aşağı yukarı aynı klasmandaki silahlar. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, bu işin en iyisi gene 12 kalibre. Gördüğünüz gibi deliyor, delmekle yetmiyor, parçalıyor resmen. Hatta içinde hava olmayan lastiği bile parçalıyor. Düşünün bir de bunun içinde yüksek basınçlı hava var. 30-35 PS. Onu o şekilde vurduğunuz zaman ve için üstünde yük varsa, araçta falan takılıysa muhtemelen gümleyecektir. Bunu öğrenmiş olduk. Başka bir konuya geçeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Yorumlarda tavsiyelerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.